Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Similator serisine başlıyoruz. Yeni oyun, kafemizin ismi tabii ki Oyunist Kafe. Birinci, şöyle birinci yazalım, biraz iddia koyalım. Yok, sayı yazmak yokmuş. Şöyle evet, bunlarla başlayalım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Oyun beğenilirse serisine devam ettiririm. Yani İnternet Cafe Similator bildiğim bir oyun, güzel bir oyun, eğlenceli. Ba bir, bir iki üç kere bitirmişliğim var. O yüzden bilgiliyim. Şöyle hemen yüklene koysun oyunumuz. Şöyle arkadan müzik açayım mı arkadaşlar? İstiyor musunuz? Telifsiz müziklerden. Evet arkadaşlar, açtım. Sesi az duyulur büyük ihtimal ama. Ben en iyisi durdurayım diye, çünkü biraz geç yüklenecek bu. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Bir dakika, şey olmuş mu? Evet, tamam. Hemen otel odasında uyandım falan bir şeyler diyordu. Saat sekiz kırk bir. Ama sabah olan, akşam değil. Şöyle bir evi inceleyelim isterseniz. Şöyle. Elle açılıyormuş kapı. Ama uzun zamandır da oynamıyorum, o yüzden unuttum. Ha, bıçak. Bıçaklayabilir miyiz birini alıp şaka? Yani öyle kötü düşünmeyelim. Acıkmışız zaten. Aa, yemek yeniliyor. Hmm, şöyle televizyon falan açılıyor mu ki? Açılmıyor. Bu oyun biraz kasıyor olabilir. F P S düşük çünkü. Şöyle buralarda bir şey oluyor mu? Olmuyor. Buralarda da bir etkileşim yok. Etkileşim. Bu kapı açılmıyor. Burayı zaten biliyorsun. Burası neresi? Burası neresi ya? Neyse. Lan bizim odamız var. Odamız varmış. Helal güzel.
Eh, o zaman evden çıkalım hafiften. Bütün kapıları denediğimize göre evden çıkma kapısı büyük ihtimal bu. Aa, kapıya sıkıştım lan, bir dakika. Kapı tersten açılıyormuş. Tersten açılan kapılar çok garip değil mi? Değil. Yani mecburen şöyle. Hemen. Hemen inelim aşağı. Hem dükkanımızı oyun konsolu işaretiyle gösteriyorlar. Oraya hemen dükkanımıza bir gidelim. Bu kapı da mı tersten açılıyor? Evet, bu kapı da tersten açılıyor. Kapatmayalım, hava alsın biraz apartman. <clears throat> Evet. Oyunist Kafe. Bizim kafemiz arkadaşlar. Hemen şöyle süpürge. Süpürge alamıyorum, süpürgeyi aldım ha. Şöyle süpürelim arkadaşlar. Hmm, şöyle hemen pizza kutularını falan. Tam hatırlamıyorum işte, ben de sizle şu an öğreneceğim. Şu süpürmeyi falan hatırlıyorum da. Hatta Bitcoin falan alma vardı. Onu süpürmezsem içimde kalırdı. Şöyle şurayı da al. Bakayım burada. Ha, şu çöp. Bunu yapması biraz yorucu ve sıkıcı ama süpürmeden de olmaz, temizlik imandan gelir. Hmm, şöyle. Sanırım bilgisayarla ilgili de bir şeyler yapılabiliyordu burada. Ya internet kafe açıyorsun da bilgisayardan falan sipariş mi ediyordun? Öyle bir şeyler vardı. Gidip dükkanından mı alıyordun? Tam hatırlamıyorum arkadaşlar, kafam karışıyor. Hmm, hemen şöyle. Ev temiz, temizlik imandan gelir diyerek böyle süpürdük. Şöyle. Arkadaşlar o kadar fazla Minecraft oynadım ki artık eşyaları atmaya çalıştığımda Q'ya basıyorum. Düşünün artık ne kadar fazla Minecraft oynadım. Şöyle posterimizi lan sağ tıklı oluyormuş, pardon.
Şu bir... Hayır. Hayır ya. Şimdi gidip çöp çöp süpürgeyi alıp kim süpürecek diyecektim. Ben süpüreceğim tabii ki. Niye ameleyim ben çünkü. Tamam. Şunu at. Bak yine Q'ya bastım. Allah'ım yarabbim ya. Psikopat mıyım oğlum ben? Start Space'e basarak bilgisayar açılıyormuş bakalım. Açıla koysun. Bu bilgisayar da çok hızlı ha. Ekran kartı falan kaç acaba? Zamazor ne? <laughs> Aa, klima var burada. Klima mı alsak? Aa, oyun makineleri var. Bence bir oyun makinesi patlatalım ya. Patlatmayalım mı şöyle? İki tane alalım şimdilik. Şöyle, heh, en sonunda Q'yle çıkabileceğim bir tuş. Q var. Bakayım. Kargolar nereye geliyordu ya? Girişte şöyle bir yer gördüm. Buraya mı geliyordu? Evet, buraya. Kargo araya. Tamam. Birinci kargomuz. Şöyle girelim. Kapıyı da kapatalım. Hırsız mırsız girer. Öyle bir şey de var mı hatırlamıyorum oyunda ama vardı sanırım ya. Şöyle hemen arkadaşlar. Of. Sağlam makine almışım ha. Böyle çevir şöyle. Şöyle hemen koyalım. Evet, koyduk. Tamam, güzel oldu. Diğer makinamız gelmiş mi diye bir bakalım. Diğer Atari makinamız. Evet, diğer Atari makinamız da gelmiş. Hemen şöyle yapalım. Gel Atari makinamız. Şöyle. Hadi artık. Ya çok yavaş dönüyor ya. Bunu beklemesi bir ömür arkadaşlar neredeyse. Neyse neyse sıkıntı yok. Daha vaktimiz var. Bundan bayağı bölüm çıkar nasıl olsa. Tamam. Biraz daha bilgisayardan alınacak bir şeyler bakalım. Zamazor hemen.
Neler var bakalım. Computer var. Koltuk var. Fan var. Oyun konsolu var. Ee, klavye, kulaklık, mouse var. Laptop var. Monitör var. Masa var. Televizyon var. Poster. Poster. Şey şu Atari yerine bir tane şu posterden alalım. Ondan sonra yap. Tamam abi inandım bak sen. Yani şu an bana artı on sekizden ya. Şöyle dört yüz altmışlık T L, dört yüz altmış dolarlık. Ya, yabancı olduğuna göre büyük ihtimal dolardır diye tahmin ediyorum. Şöyle biraz pahalı olacak ama bize sıkıntı yok. Şöyle iki yüz elli iki yüz elli altı T L'ye bir tane al. Ee, klavye klavye ya neyse sağlık sağlık olsun. Kulaklık kulaklık al bir tane şöyle. Kaçlık alsak. Şu altı yüz doksan dokuzluktan al, o da çok kötü gözüküyor. Millet gelmez sonra falan maazallah. Koltuk al. E bu bu da yok daha neler yani. Şundan al bir tane. Paramız paramız düştü. Paramız düştü. Sıkıntı yok ama. Yükselir. Allah verir parayı. Bir şey olmaz. Şöyle bakayım gelmiş poster hangileri aralarından. Ha, poster. Bacağıma da bir ağrı giriyor arkadaşlar. Onu da çözemedim. Şöyle şuraya belirtelim poster yeri şeyi olduğu olduğunu. Çok konuştum ya arkadaşlar ondan böyle. Hmm, bir ses geliyor. O da çok garip. Ee, masa hangisi? İlk masayı koymamız gerekiyor yalnız. Marble. Marble mıydı? İnşallah Marble'dır masa. İngilizce şu an seviye sıfır. No İngilizce, ben ben speak Turkey. Yes, tamam böyleymiş. Ya lan fırlatma masayı, dur sakin. Bizim karakter de çok sabırsız arkadaşlar. Hemen fırlatıveriyor masayı. Tabii ki yamuk koymayacağım çünkü simetri hastası arkadaşlarımız olabilir. Ben de simetri hastasıyım. Evet, tam oturdu, cuk oturdu. Vallahi içim rahatladı.
Hmm, şimdi. Arkadaşlar kasa aldık mı biz? Kasa almayı unuttuk ya. Kasasız bilgisayarı nasıl açacağız? Hiçbiriniz demiyorsunuz çünkü konuşamıyorsunuz. Bakmayın bana arkadaşlar. Biraz enerjiyim bugün. Şöyle. Tamam abi, kesin öyledir. Şöyle iki bin dört yüzlük bir tane masayı. Ay, ne masası lan? Computer Games varmış. Benim Türkçe biraz zor. O yüzden kusura bakmayın tekrardan. Şöyle malzemeleri alıp içeri atalım. Gel. Of, tam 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 cuk. Tamam, kabul etti. Şöyle kasamızı alalım. Klavyeymiş, sıkıntı yok. Oh, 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 klavye çok düştü. İnşallah kırılmamıştır. Çünkü üç yüz dolar verdik buna. Çok fazla. Çok fazla verdik. Hadi. Bir saatte bunları döndürmeye uğraşmak da çok sıkıcı be arkadaşlar. Halinizi anlıyorum, sıkıntı yok. Hah, tamam. Hızlı koşar diye C T R L'ye basıyorum iki saattir. Benim Discord'dan arayan kim? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Eren bilmiyormuş benim şeyde olduğumu. O yüzden şimdi rahatsız etmeme moduna aldım. E, Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bayağı iki üç kişi geldi. Onlara teşekkür ederim tekrardan. Çekilişlerimiz falan olacak Discord'da. Yani gelin bence. Bence. Yani gelin diye emredemem. Size kalmış bir şey yok. Monitörümüz hangisiydi? H Q. Ben de ne İngilizce ne Türkçe. Ben hangi dil konuşuyorum çözemedim ya. Lan monitörü kırdık. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Güzel, bir şey yok. Of. Çok güzel bir setup kurduk arkadaşlar bu arada.
Kulak, kulaklığı bile var be bak. Kulaklık. Hanginizin kulaklığı var? <laughs> Hepinizin var. Yani masaüstü olan büyük bir çoğunluğun zaten var. İnternet kafenize <laughs> gelip oyun oynayabilirsiniz diye bir espri yapacağım şimdi. Kanaldaki on abone çıkacak diye korkuyorum. Evet, ilk setup'ımızı başarıyla kurduk. Lan lan nerede? Nerede? Mouse gitti. Mouse bu odaya uçmuş olamaz bu arada. Oha bu arada, oha yani. Oha çüş. Evet. İlk setup'ımızı başarıyla kurduk arkadaşlar. O zaman gelsin müşteriler. Hemen şöyle yapalım. Hadi Allah'ım lütfen müşteri gelsin. Bol bol müşteri gelsin. Elimize de sopayı alalım, böyle alıp kaçmaya çalışan falan olur. Sodamdan da bir yudum alayım hemen. Şöyle. Hey ahali. Kafemiz açıldı. Gelen yok mu? Of of, kesin bizim kafeye geliyorlar. Gelin gelin, hoş geldiniz. O bir kişi daha yok, bu polis. Gel gel gel. İki kişi aynı anda giremezsiniz beyefendi. Sakin sakin beyefendi. Of, playboy musun be? Of, biri computer oynayacak. Helal. Ne oynuyorsun bakayım? Helal. Ben de çok seviyorum. Her gün oynuyorum bu oyunu abi. Evet, bir adam daha geliyor bizim kafeye sanırım. Ya gelsene kardeşim, ne, ne yapacaksın orada durup hayat mı sorgulayacaksın? Gel işte bizim kafe. Of. Hadi ver paramı. İlk paramı senden kazanacağım abla. Teşekkür ederim tekrardan. Hadi. Yok pardon, bilgisayarlardan oluyordu. Lan hile açma lan oyunda. Adam gibi oynayın şu oyunu. Of of of, kesin bizim kafeye geliyor bak. Adam olanlar bizim kafeye geliyor.
Of, adamama bak be. Adam gibi adam. Gel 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 vatandaş. Helal baba pro. Az önceki kadın parayı vermeden mi çıktı acaba ya? Ah tamam. Evet arkadaşlar, paramızı alıyoruz şu an. Ama bize durmak yakışmaz. Biz biraz daha şeyler alalım. Kafenin yorumlarına bakalım. üç nokta altmış altı. Nesini beğenmedin? Nesini beğenmedin de bir buçuk puan kırdım, onu çözemedim bak. Biraz daha arcade makine getirelim çünkü oynuyorlar. Oynuyorlar yani. Teşekkürler, teşekkürler oynadığınız için. Bununki en az bin liradan aşağı tutmaz bu arada. Bir saattir falan oynuyordu. Oyundaki zaman dilimi daha fazla geçiyordu ondan arkadaşlar. O yüzden öyle diyorum. Akşam olsun kapatacağım videoyu. Yani bu oyunda akşam olsun kapatacağım. Evet evet kaç lira verecek bakalım. Para vermezsen tokatlarım bu arada. Of. Dedim ben size arkadaşlar. Saat sekiz mi? sekizde kapanıyor çünkü her taraf. Of. sekiz saniye kalmış. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar bu oyunu. İkisi çıktı ama ben, ben ikisini yükleyemiyorum. Yakın zamanda yüklerim. Şöyle hemen. Evet. Saat on olmuş artık, gelen olmaz. Biz kafemizi kapatalım arkadaşlar hemen şöyle. Hafiften de videoyu kapatalım. Yani bence güzel geçti arkadaşlar. Güzel bir seri oldu. Aşçı falan tutarız. Gelişiriz. Bayağı gelişiriz. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz o zaman. Like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Discord sunucumuza da gelin. Bak hırsıza bak. Bir şey yaptı ama boş verin. Evet arkadaşlar, o zaman görüşürüz.